Yapmadın mı az önce, yaptın ya.
Ben mi yaptım?
E kim yaptı? Sen aldın ya ayakkabıyı.
Söyler misin sen yaptığını?
Ne yaptığını?
Abi açıklasana da ne? Sen attın kardeşim.
Kardeşim. Ben mi yaptım ya? Ben yaptım. Ben mi yaptım sana? Selam aleyküm. Nasılsın, iyisin?
Yallah şükür.
Kanka bir şey söyleyeceğim ya. Ben o ayakkabıyı var ya bayağıdır arıyorum tarıyorum bulamadım ben, biliyor musun?
Resmen yurt dışından getirdim.
Yurt dışından mı?
Evet.
Sana zahmet böyle bir fotoğrafını çeksem olur mu kanka ya? Bir arkadaşım çok merak etmiş biliyor musun bu ayakkabıyı? Ben hiçbir yerde bulamadım. Bir fotoğrafını çeksem atsam olur mu ya? Ha, çıkarabilir misin kanka? Elimde kalsa olur mu?
Plaj var ya, oraya doğru geliyorum şu an.
Hiç ne yapıyorsun?
Kanka Allah razı olsun, sağ ol. Ben fotoğrafını çektim de.
Eee benlik bir durum bu.
Sen ne yapıyorsun?
Hacı ben bir şey yapmadım ya.
Ne yapıyorsun hacı?
Ben beni ilgilenmiyor. Fotoğraf telefonu.
Ne
Geldi ayakkabıyı çok aramış bulamamış.
Ne ayakkabı aramış?
Normal ayakkabıyı aramış.
Bu ayakkabı senin ayağındaki ayakkabı değil mi?
Tamam benim ayağımdaki ayakkabı ama
Şey-
Senin ayağındaki ayakkabıyı o nasıl atacak kanka?
arkadaş sordu. Tamam bak açıklıyorum ama kendimi.
He?
Dinlemiyorsun ki.
Bir dakika aşkım bekle.
Abi. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
İyi, sen nasılsın?
Eyvallah sağ olasın ya. Abi sana bir şey söyleyeyim bak şuradan geçiyordum. Senin ayakkabını gördüm. Tam aya aradığım ayakkabı. Sana zahmet şöyle bir fotoğrafını çeksem olur mu ya? Hem de gideyim ben Migros'a gideceğim biliyor musun? Hem oradan almış olurum. Sana çekebilir miyim sana zahmet?
Tamam da şimdi sen yanlış anlama da çok absürt bir şey söylüyorsun yani. Ne alaka fotoğraf yani? Çek buradan, çekeceksen çek buradan yani.
Hayır yok yok şey içini göstereyim ki ben tam yanlış anlama beni bak. Şimdi beni yanlış anlama abi. Ben bunu bayağı da arıyorum. Senden bir iyilik istedim sadece. Şöyle bir fotoğrafını çekeceğim. Bitti. Sana vereceğim. Allah razı olsun deyip gideceğim.
Tamam da şimdi birisi senin yanına gelse otursa gelip de durup dururken ayakkabını çekmek istiyorum abi Migros'a gideceğim dese.
Abi çok, biliyorum çok absürt, çok absürt biliyorum ama.
Tamam da yani,
yani rica etsem abi sana zahmet rica etsem. Şöyle ben çekeceğim vereceğim abi. Sana zahmet. Şöyle bir alsam olur mu? Dur, alayım ben abi bir dakika abi.
dur, Bir dur bir dur kardeşim bir dur vereceğim. Dur.
Abi ver. Tamam abi.
Tamam sakin.
Kusura bakma çok özür dilerim senden.
Allah Allah.
Çok özür dilerim.
İlk defa böyle bir şey yaşıyorum ya.
Çok özür dilerim abi. Ben şöyle çekeyim.
Kahve içtiğimiz yere doğru geliyorum şu an. Yoldayım.
Kardeşim sen ne yapıyorsun kardeşim sen, ya?
Sen abi niye niye attın abi sen?
Kardeşim ne atmışsın sen? Ne yapıyorsun sen? Fotoğraf çekeceğim demedin mi bana ayakkabı alıyorsun? Hayır kardeşim o yaptı ya.
Ne
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun birader?
Ben mi attım?
E yapmadın mı az önce, yaptın ya.
Ben mi yaptım?
E kim yaptı? Sen aldın ya ayakkabıyı benden.
Oğlum bir dakika lan bir dakika.
Lan ben mi attım ayakkabıyı söylesene.
Oğlum senin ayakkabını o nasıl atacak?
Tam, söylüyorum.
Adamın ayağında ayakkabı var.
Söylüyorum.
Lan adam fotoğraf için aldı ayakkabıyı benden.
Abi bir şey, bir şey gel abi yanıma. Gel abi şimdi yanıma.
Atma derdini.
Bir şey söyleyeceğim.
Polise anlatırsın.
Bir şey söyleyeceğim.
Ara lan polisi.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam polisi arasın abi, sıkıntı yok tamam mı? Bir şey söyleyeceğim abi. Ben senin ayakkabını niye alayım ki? Kim atmış biliyor musun? Arkadaş attı, ben atmadım. Pardon, kusura bakma rahatsız ediyorum ama şu şöyle bir tutsanız olur mu ya? Ben bir arkadaşımı arasam olur mu ya? Çok ha arkadaşlarıma götüreceğim biliyor musun dayı? Suyu. Nerede kaldığını tam olarak bilmiyorum. Dur bakayım bir. Şöyle.
Hanımefendi siz ne yapıyorsunuz ya?
Ben yapmadım, o yaptı.
Hayır siz attınız şu an, ben gördüm.
Şey-
Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?
Kim yap?
Ne? Ben anlamadım.
Beyefendi şaka mı yapıyorsunuz? Ne yap?
Söyler misin sen yaptığını?
Ne yaptığını?
Sen su şişeyi adama
Ben sana mı vurdum?
Sen bana vurdun.
Yo.
Kim bana vurdu?
Tamam.
Hayaletler mi vurdu?
Bu vurdu. Ben bir şey yapmadım.
Kardeşim sakin ol. Tamam ben arkadaşlarından özür dilerim senden. Arkadaşlarından özür dilerim.
Allah Allah ya.
Arkadaşlarından özür dilerim. Tamam hadi. Allah'a emanet. Tamam tamam yere go.
Ya hayırdır?
Ha aynısını ben de sana yapayım mı?
Ee?
Tamam özür.
Ha?
Abi yapma tamam yapma.
Aynısını yapayım mı?
Yapma yapma. Ya dur açsam da açsam açsam
Yer var ya çok güzel.
Tamam abi aç. Abi ne yapıyorsun?
şey fotoğrafımı çekeceğim çekecekken şey oldu ya. Fotoğrafımı çekecekken.
Abi ne yapıyorsun?
He?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Bir dakika bekle, bir dakika, bir dakika.
Atmadım ki abi, bu attı.
Fotoğrafımı çekecektim de sen niye elinden attın ki?
Tamam abi, ben atmadım ki.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Bu attı, bu bu.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Abi ben atmadım, bu attı ya.
Hayır, ne yapıyorsun sen?
Tamam abi, üstüme niye yürüyorsun?
Bir dakika, sen niye bana ayakkabı
Tamam
Kardeşim açıklay
fırlatıyorsun?
abi, üstüme niye yürüyorsun?
açıklayabilir miyim?
Ayakkabı niye fırlatıyorsun?
Tamam, üstüme niye yürüyorsun abi?
Açıklayabilir, açıklayabilir miyim? Tamam açıklayayım ben. Açıklayayım tamam.
Tamam abi açıkla.
Tamam sakin ol.
Adama açıkla, sen attığını açıklasana abi.
Tamam açıklıyorum sakin ol. Tamam sakin.
Tamam abi açıklasana adama, ne? Sen attın kardeşim benim.
Kardeşim bir şey diyeyim. Sakin ol açıklayacağım. Tamam.
Tamam sen atmadın mı kardeşim? Açıklasana adama.
Tamam bak kanka açıklıyorum sana. Ne oldu biliyor musun? Beni dinler misin?
Ne oldu?
Bak şimdi gel şimdi.
Oğlum bak ben adım Mami Sarsım, hayırdır oğlum sen?
Dur dur bir şey diyeyim.
Ne senin ismin?
Kanka açıklamama izin verir misin? Bir sakin ol bir. Şimdi ne oldu biliyor musun? Bak arkadaş gidiyordu. Ben ayakkabı, ayakkabısını çok beğendim. Fotoğrafını çekmek istedim. Doğru mu buraya kadar?
Tamam abi.
Doğru. Sonra ben ayakkabı fotoğraf çekmek isterken ben fotoğrafını tam çekecekken kanka elimden aldı seni kafana fırlattı.
Bir dakika beklesene. Bir dakika bekle.
Şöyle dur.
Tabii ki.
Dur.
Hangisini?
Şöyle tut da. Heh. Bir dakika bekle arkadaşı arayacağım biliyor musun?
Tamam.
Onun numarası neydi ya?
Yardımcı olayım sana.
Usta sen ne yapıyorsun ya?
Aga ne oldu? Ben ben yapmadım kardeş.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bir dakika bekler misin?
Bir şey, bir şey söyler misin?
Biri arkamdan şişe fırlattı bana. Ne yapıyorsun sen?
Bir şey söyler misin arkadaş?
Ha, geleceğim ben iki dakikaya, on dakikaya geleceğim geleceğim.
Kapatma bir dakika, hatta kal.
Ne?
Ne yapıyorsun sen?
Ne oluyor ya? Sen kardeş bir şey söyler misin?
Kanka.
Yani
Şu an yaptığın doğru mu?
Şey ben anlamadım ya, ben anlamadım şey ya.
arkadaş attı. Arkadaş attı. Ben atmadım. Ben ben atmadım.
Sen Ka şey mi?
Sıkıntı yok. Ben atmadım. Bak arkadaş attı.
Ha su mu?
Şişesi senin elinde, sen attın kanka. Kim atacak, adamın üstüne atıyorsun? Sen de bir şey desene kanka, kim attı?
Aga ben şoktayım şu an. Kardeşim bir şey söyler misin? Sen atmadın mı?
Kim attı?
Tamam ben şimdi söyleyeyim bak. Ne oldu biliyor musun kardeşim? Şunu ben anlatayım ha. Sen bana bırak ben açıklayacağım tamam mı olayı? Olayı açıklayacağım.
Tamam.
Şimdi kardeşim su kimin elinde? Su kimin elinde?
Bak şu an zaten gerginim.
Su kimin elinde?
Arkadaşın eline.
Tamam kim atmış olabilir sence?
Usta sen niye böyle bir şey yaptın şimdi? Benim zaten derdim başımdan aşkın.
Kardeşim söylesene attığını. Bana niye bana niye sıkıntı yüklüyorsun ki şimdi sen?
Ben sana bir şey söyleyeyim kim attı biliyor musun? Kim attı biliyor musun?
Evet seni dinliyorum kanka, zaten iyi değilim şu an.
Arkadaş attı ben atmadım.
Şakası mı olur abi böyle ya?
Tamam sakin, tamam sakin ol.
Adamı öldürecektin abi ya.
Tamam sakin ol. Evet.
<laughs> Tamam.
Bak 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 kamera bak daha bak kamera çekiyor. <laughs> Kusura bakma. Sıkıntı yok değil mi kanka? Vallahi özür dileriz.
Aa.
Arkadaşlar özür dilerim, özür dilerim arkadaşlar. Abi, abi, abi vallahi sana bir söyleyeyim çok özür dileriz abi sana böyle bir kamera şakası yaptı.
Nasıl lan biçim kamera şakası bu ya?
Sakin ol. Arkadaş bizden.